Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar. Şubat ayında Başakları neler bekliyor? Hep birlikte bir bakış atalım. Şimdi güzel bir ay. Bu özellikle ilk yarısı oldukça güzel bir ay. İkinci yarısı biraz değişmekle birlikte. yirmi dokuz Ocak'ta koruması yüksek, ilahi koruması yüksek, şans, bolluk, bereket getiren ve bizim de desteğimizle bunu arttırabileceğimiz güzel bir görünümle aya giriş yapıyoruz. Siz bunu nereden alacaksınız? Birlikte çalıştığınız insanlarla alakalı, çalışma koşullarınızla alakalı belki bir birim değiştireceksiniz bununla alakalı, belki bir hastalığınız var, bunun şifa haberini alacaksınız ya da işte doğru doktoru, doğru tedaviyi bulmuş olacaksınız gibi gibi ya da artık hani tedavinin yolu, yöntemi belli olacak ve evet o tren doğru bir raya girmiş olacak. Bu anlamda oldukça güzel bir görünüm söz konusu. Terfi bekleyen arkadaşlar varsa yine olumlu bir haber olarak kendisini gösterebilir. Eğer aslınızda üstünüzle alakalı bir sorununuz varsa bunun hal yoluna gireceği, bir barış ortamı sağlanacağı, bir çözüm yolunun bulunacağı bir döngüden söz ediyoruz. Bununla bağlantılı olarak otuz otuz bir Ocak, bir, iki ve yedi Şubat günleri oldukça güzel, olumlu, maksimumda üstelik sizin de üzerinize düşen bir mevzu varsa bunlarla da ilgili değerlendirmeniz gereken güzel günler. Yalnızca üç ve dört Şubat günlerinde gözlemci kalın. Merkür'ün ileri hareketine geçmesi noktasında durağan pozisyonda. Burada yalnızca gözlemleyin, herhangi bir aksiyon almayın. Jüpiter ikizler ileri hareketi altı Şubat itibariyle başlayacak. Bu sizin için olumlu bir durum. İşinizle gücünüzle ilgili aksayan bir durum varsa, beklediğiniz bir iş başvurusu haberi varsa, bir terfi haberi varsa ya da hayatınızla ilgili net bir karar alamadığınız bu tarihleri bulduysa artık bunların geri bildirimini alacağınız ve hızlanacağınız bir süreç başlayacak. Mayıs'a kadar da oldukça güzel bir görünüm söz konusu. Olur mu Mayıs'a kadar, Haziran'a kadar oldukça güzel bir görünüm söz konusu. Diğer taraftan on iki Şubat'ta Uranyen bir dolunayımız var. Bunu şu şekilde yaşayabilirsiniz. Uykusuzluk, gerginlik, agresyon, nedenini anlayamadığınız bir agresyon şeklinde kendisini gösterebilir. Birinci etapta buradan gelebilir. İkincisi, eğer eğer yurt dışı ile bağlantılı bir iş güç, bir eğitim, bir vize, buna benzer bir mevzunuz varsa burada beklenmeyen bir gelişme olabilir. Burada haritalar düzleminde ya olumlu ya olumsuz ama beklemediğiniz bir haber olur bu. Ee, sizi aniden etkileyebilecek, sarsabilecek olumlu ya da olumsuz bir haber olur. Umarım olumlu haberler alırsınız. Ee, bu genel olarak akışınızı da e, ilgilendiren bir, ya belki de göç edeceksiniz, onun haberi olacak ve genel akışınız, rutininiz değişecek. Ee, ilk etapta zorlansanız da üstesinden gelebileceğiniz bir süreç olarak kendisini gösteriyor. Tabii bununla birlikte eğer ağır bir hastalığınız varsa ani bir gelişme de kendisini gösterebilir, Allah saklasın. Ama burada korumanız yüksek olacağı için e, yani bu kadar olumsuz bir durum yaşanacağını zannetmiyorum. Özellikle ilk derecelerinde e, ise e, doğum, yani doğum gününüz noktasında baktığımda özellikle e, ilk günlerinde ise e, bunları çok olumsuz yaşamazsınız diye düşünmekteyim. Bununla birlikte Mars Yengeç Retrosu'nun e, olduğu günler dahilindeyiz. Mars Yengeç yirmi altı Şubat itibariyle ileri harekete geçecek. Bu sizin açınızdan şöyle olumlu. Gelecekle ilgili umutlarınız tazelenir. Çevreden aldığınız destek hızlanır. Ee, belki arkadaş çevrenizle ilgili bir sorun yaşadınız, artık bunun sonuna gelirsiniz. Ee, daha net adımlar atabilmek adına e, güzel bir sürece gireceksiniz. Ama yirmi dört ve yirmi beş Şubat'ı burada es geçin. Orada yine gözlemci olun. Herhangi bir şekilde aksiyonu almayın. Yalnızca bekleyin. Ancak yirmi altı Şubat, yirmi yedi Şubat itibariyle aksiyon almaya başlarsınız. Zaten ancak netleşir konular gündem maddesi olarak. Ama genel, genel anlamda işiniz, gücünüz, bereketiniz ya da hayatınızla ilgili alacağınız kararlar noktasında önemli bir ay olacak. Ee, güzel bir başlangıç, sonrasında gelişebilecek e, herhangi beklenmeyen bir durum olsa bile üstesinden rahatlıkla gelebileceğiniz, yine ilahi korumanın yüksek olduğu bir ay döngüsü içindesiniz. Beklediğinizden çok daha iyi bir ay olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.